Tamam, sen de bekle.
Sosyal sorumluluk projelerine büyük önem veren Pazarcık Belediyesi bu kez de çocukların yüzünü güldürdü. Kahramanmaraş Ticaret Borsası ve Pazarcık Belediyesi işbirliği ile Ulubahçe Mahallesi İlkokulu'ndaki öğrencilere kışlık mont hediye edildi.
Pazarcık Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Belediye Başkanımıza çok teşekkür. Sana çok teşekkür ederiz.
İlkokulu ziyaret eden Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan, montlarına kavuşan çocukların heyecanını paylaştı.
İyi bakalım.
Burada açıklamalarda bulunan Başkan Yılmazcan, desteklerinden dolayı Kahramanmaraş Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Narlı'ya teşekkür etti.
Kahramanmaraş Ticaret Borsası Başkanı Sayın Mustafa Nallı Beyefendi'nin seçildiğinden bugüne kadar ilçeme ve eğitim camiasına yaptığı katkılardan dolayı kendisine teşekkür ederiz. Kahramanmaraş Ticaret Borsası Başkanı Sayın Mustafa Nallı Beyefendi'nin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle öğrencilerimize yapmış olduğu giysi yardımından dolayı da kendisine teşekkür ediyor. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Durmak yok, yola devam diyorum. Ee, öğrencilerimiz ve eğitim bizim kırmızı çizgimiz. Sayın Muhtarıma ve öğretmenlerimize, mahallemize bana göstermiş oldukları misafirperverlikten dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Burada mahallemizin sorunlarını masaya yatırdık ayrıca da eğitimin sorunlarını konuştuk. Sayın milletvekillerimizle yakında temasa geçerek mahallemizde acilen bir okul binası ihtiyacını gördüm. Bu konuda da gerekli çalışmalar yapılacak. Buradan da Ulubahçe mahallemizde müjdeyi vermek istiyorum. Hayırlı olsun.